Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Vlogger Viral Vlogger Go Viral'la şey yapacağız. Yeni bir tane hesap açacağız. Şimdi arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar devam edelim. Duvarlar boyanıyordu. Arkadaşlar siz bunları okuyun bir saniye, ben geliyorum. Arkadaşlar geldim. Hoppa. Ne diyor? Ben internet perisiyim. Sizin rehberiniz olabilirim. Her şeyin bir sırası var. Nasıl görünüyorsun? Diyor. Görünüşüm böyle. Hayır. Bir saniye, ben böyle olmayacağım. Hayır. Ben böyle miyim arkadaşlar? Bu, ha, bu güzel. Şimdilik bu olsun. Her zaman gibi Sefoş T V diyoruz. Ve başlıyoruz. Başladık arkadaşlar. Kanalın Sefoş T V diyor. İlerle diyelim. Bu sizin yatak o. Yani profesyonel vlogging, vlogging stüdyonuz. Tamam. Hemen. İlk videomuz güzel bir şey olsun. Ee, ilk videomuzu e, kedilerle başlatmak istiyorum. Şöyle hemen bir dakika gibi ilk videomuzu bitirelim. Çok hızlı bitiyor sonra. Bayağı bir hızlı bitiyor arkadaşlar. Çok güzel ya. Herhalde e, yeni güncelleme gelmiş. Herhalde ben güncelleme ha, aa, viral olmadı. Ama neden viral olmadı? Allah Allah. Bu kanalı daha yeni buldum. Abone olabilirim. Ol hemen. Direkt aşağıda bir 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 bir. Oyun için video, oyun içi videoları için geldim. Videoların günümü şenlendiriyor.
Güzel vlog daha fazla izleyebilirim. Bu şey de ne? Yorum yok. Bu da arkadaşlar birazcık sesini kısalım. Harika. Şimdi videoları daha iyi yapabilmek için bir şehir alalım. Atla. Nereden? Evet. Hemen burada beş yüz aboneye geçelim. Arkadaşlar gerçek hayatta da böyle olur inşallah. Amin. Şimdi ikinci videomuza başlamadan önce ne yap? Oo, burası olmaz. Şehrin durma. Bir kişi beğenmiş. Sadece yirmi izlenme var. İzleyelim. Falan filan. Şöyle paraları da alalım. Bunun şey yapınca para geliyor. Çok saçma bence. Bu sefer eğlenceyle ilgili bir tane video çekiyoruz. Artıyor. Şu an istesem dört dakika beklerdim de video uzamasın diye devam ediyorum arkadaşlar. Ha bir de görevler vardı. İlk diyordu iki video yayınla. Bunu da yayınlarsam ikinci videom oluyor. Az kaldı. İki dakika. Bir dakika. Videonun yarısını bitirdik. Bu arada bakalım. Şu an nasılız? Viral. Bu video viral olacak. Arkadaşlar video viral diye viral diyenler yoruma on dört yazsın. Viral olmaz diyenler yoruma sekiz yazsın. Hemen yazın. Son, son on saniye bekleyeceğim. on, dokuz, sekiz, yedi. Hemen yazın. altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Dedik, bitti. Şimdi viral diyenler on dörttü. Viral demeyenler sekizdi.
Viral. Bir on dört diyenler kazandı. Ve üç yüz yirmi dört abone arttı. Arkadaşlar biraz sessiz konuşuyorum. Ve bu arada birinci plaketimizi aldık. yüz aboneye geçtik. Sıra beş yüz abonede. İnşallah gerçek hayatta böyle olur ya. Biliyorum. Tamam, görelim. Bastım. E ne oldu? Ha, saniye içinde bir para artıyordu. Kanal sitenizi şimdi güncellemeyelim. Devam edelim. Şimdi de müzik. Ben bin aboneye gelince yılbaşı çekeceğim. Hatta ne bini ya, beş bin olsun. beş bin abone de çekiyorum. Yani onu devam devam devam. otuz dakikayı mı bu? Bu göremedim tam. Arkadaşlar bu arada geçmiş olsun. No alırım. Devam devam devam. yirmi altı. Aha. En sevdiğim. Aha, bir kere dört verdi. Yok artık. dört saniye gidiyor. yirmi sekizden on yediye düştü. Ah be. Bu üçüncü video. Devam devam. Bakayım bunda o bu videoyu yayınlarsak bin lira geliyor. Videonun yarısını geçti. Arkadaşlar sinirim bozuldu. Neyse devam edelim. Arkadaşlar son iki dakika çekeceğim.
Arkadaşlar ya da neyse. Ben bekleyemem. Hemen bitsin. Ama viral olmadı. Ve beş yüz abone geçtik. on bir abone fazla aldık beş yüz aboneden. Arkadaşlar son bir tane yapacağız. O da spor olsun. Arkadaşlar hemen reklam izleyip geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Tamam. Viral. Kaç abonemiz oldu? sekiz yüz otuz yedi. İyi. Şu an bence bir kanal stilini güncelleyelim biraz. Ve bin abonemiz oldu. beş bin abone az kaldı. Tabii bu videoda beş bin yapmıyorum. Videonun son bölümlerine geldik. Derken paket varmış burada. Açalım. yüz altmış izlenme, bir avatar parçası. Diğerleri de bir şeyler işte. Dizüstü bilgisayar. Arkadaşlar bugün videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de bakalım bugün ne yapmışız. Görüntülenmelerimiz toplam dört bin. Toplam dört. En çok kullanılan konu ki kediler. Toplam cevap verilen yorum on altı. Kahve bardakları iki. Ama ben e, en fazla yirmi bir tane, beş tane daha yorum Okumak istiyorum. Bu kanalı daha yeni buldum, abone oldu. Taps Games'i seviyorum. Kanalını arkadaşlarımla paylaştım. üç. Bundan fazla bekliyoruz. dört. Ben de daha önce hiç çalışmaz. Çalışmamışsın. Tamamen yanlış. Evine bir saniye. Neymiş? Bugünlük bu kadar yeter. Ama abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.